Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, Biden'dan Türkiye'ye kritik çağrı geldi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, Türkiye'ye İsveç'in NATO'ya katılım protokolünü onaylama çağrısını yaptı. Amerikan Başkanı Joe Biden, Finlandiya'nın resmen NATO üyesi olmasının ardından yaptığı açıklamada, Finlandiya'yı NATO'nun otuz birinci müttefiki olarak karşılamaktan gurur duyuyorum ifadesini kullanarak, Türkiye ve Macaristan'a İsveç'in NATO'ya katılımına ilişkin protokolü onaylama çağrısında bulundu. Finlandiya'nın resmi olarak NATO'nun otuz birinci üyesi olmasının ardından Amerikan Başkanı Joe Biden yazılı açıklama yaptı. Biden, Finlandiya'yı NATO'nun otuz birinci müttefiki olarak karşılamaktan gurur duyuyorum ifadelerini kullandı. NATO'nun yetmiş dört yıl önce bugün Amerika ve diğer on bir ülke tarafından kurulduğunu aktaran Biden, dönemin Amerikan Başkanı Harry Truman'ın gelecekte kaçınılmaz bir şey varsa o da dünya halkının özgürlük ve barış için olanıdır, iradesidir sözlerini hatırlatarak, bugün bu irade Finlandiya'nın NATO'ya katılmasıyla her zamankinden daha güçlü dedi. Mayıs iki bin yirmi ikide Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliği için başvuruda bulunduğunu hatırlatan Biden, her iki ülkede değerlerimizi ve vizyonumuzu paylaşan son derece yetenekli ordulara sahip güçlü demokrasilerdir. Bir yıldan kısa bir süre sonra Finlandiya'yı üye olarak kabul ediyoruz. Bu NATO'nun modern tarihindeki en hızlı onay sürecidir. İsveç'i bir an önce NATO üyesi olarak karşılamayı dört gözle bekliyor, Türkiye ve Macaristan'ı onay süreçlerini geciktirmeden tamamlamaya davet ediyorum dedi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Ukrayna'ya başlattığı saldırıyla Avrupa ve NATO'yu bölebileceğini düşündüğünü ifade eden Biden, o yanılıyordu. Bugün her zamankinden daha birleşmiş durumdayız. En yeni müttefikimiz Finlandiya ile güçlenerek hep birlikte transatlantik güvenliği korumaya, NATO topraklarının her bir santimini savunmaya ve karşılaştığımız tüm güçlerin üstesinden gelmeye devam edeceğiz ifadelerini kullandı.